Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin cömertliği ve iyilikseverliği. Cömertlik, lütufkarlık, iyilikseverlik, eli açıklık bakımından kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin dengi olamaz ve onunla boy ölçüşemez.
Mümkün değil. Olurum diyen ya delidir ya da başka bir şey değil. <laughs> Tamam ya. Ona yetişmek mümkün değil. O çünkü bütün efteli mahlukat der. Mevlütlere de ya. Eftel, eftel üstün. En üstün. Ne de? Mahlukat. Ne kadar ne yaratılmışsa. Mahluk yaratılan şey. Halik yaratan. Allah'tan başka ne yaratılmışsa hepsinin üstünü o. Hani burada hani yazılanlar, bunlar bizim dilimizden anlatıyoruz. Ama inanç budur. Ondan üstün bir şey yok. Hazreti Muhammed. Kim var? Onu yaratan Allah. Ne dedik? La ilahe illallah falan filan filan. Var mı arada kimse? Yok. Muhammed'ur Resulullah. Ondan sonra dedik, eşhedü en la ilahe illallah. Biz yine şahitlik yaparız. İman ettik söyleriz. Eşhedü en la ilahe. Başka hiçbir ilah kabul Allah'tan başka. Ve eşhedü enne Muhammeden, buraya dikkat edin, abduhu diyor orada değil mi? Neden? Muhammed Allah'ın kulu ve Resulü. Resuludur. Artık bunun tartışması yoktur. Bitti. Bunu böyle bilin. Allah ve Resulullah. Bitti. Ha? Ha. Şimdi bakıyoruz.
Allah'ın elçisini tanıyan herkes böyle söylemiştir.
Tamam. Sözü söylemezsin. Yani iman eden, tanıyan demek o. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dedik ya. Bir insan ben Muhammed Resulullah'ı kabul etmem dese iman etmemiştir. Allah öyle diyor. Ona inanmadıkça bana inanmış olamazsınız. Bin defa Allah'a ben kabul ettim falan. Ama Muhammed'e e ya olmadı. İşte bunu diyor, inanan herkes böyle demiştir. Bu tabi bizlerin, bizim gibi yazanların bunun izahları, bizim anlayacağımız şeye getirmişler bunu. Biz öyle anlıyoruz değil mi? Demek herkes böyle diyor ki iman eden herkes. Tamam.
Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh şöyle demiştir.
Ashab. Cabir İbni Abdullah sağlam. Yani rivayetlerine itibar edilir kişi. Evet.
Mâ süile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an şeyin fekale la.
Türkçe mi yazılı?
Arapçası. Arapçası.
Arapça güzel. Ha, o iyi işte, o iyi. O iyi. Ha. Ben, ben ne dedi?
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Başta oku. Ben ma su ile sordu biri değil mi?
Mâ süile
Ha.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
Ondan sordular. Evet.
an şeyin fekale la.
Ha, hangi şey? La.
Buyur. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir şey istendiği zaman yok demezdi.
Ha. La her ne istenmişse yok değil mi? Kendinde yok. Hele bir var, size var mı diyor. Yok diyor. Hele evler bir ara bakalım. yedi sekiz tane ev var. Değil mi? Arıyorlar arıyorlar. Varsa var. Yoksa birine borç edip veriyor. Ya yok. <laughs> Allah Allah. La. Değil mi? Ene. O da yok. Evet buyurun. La.
Bu hadisi Enes İbni Malik ve Sehl İbni Sa'd radıyallahu anh da rivayet etmiştir.
Üç tane ev. Ashab da rivayet ediyor. Ondan bir şey istendiği zaman la, hayır dememiştir. Aramış, aramış, bulabilmişse bunu bulamışsa borç etmiş gene verir. Ama biz öyle, ya biz, biz olur mu ya sen de? Neyse geçiyoruz. Ama hiç olmazsa buna inanalım değil mi? İmkanımız kadar. Bu hayır dedi ama para aklımıza geldi. Ya öyle değil ya. Gülerek bile bir selam versin, işte sana sadakayla. Bu da mı paradan? <laughs> Yok. <laughs> Olmuyor işte. Değil mi? Ah ah. Evet buyur bakalım.
Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir.
He.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanların en cömerti idi.
Ne canım?
Onun en cömert olduğu anlar da Ramazan'da Cebrail'in kendisiyle buluştuğu zamanlardı.
He. Vay vay. Peki sahi zamanda cimri miydi? Yok. Şimdi buraya dikkat edin, her kelimede saatlerce konuşulur. Ramazan'da. En daha cömert oluyor. Niye? on iki ay, on iki ay içinde bir tane bir ay var. O ayda hem ibadet artıyor, hem sevaplar kat kat oluyor, hem yapılan hayırlar da arttırılıyor insanlarda, değil mi? Bizde de öyle olmuyor mu? Oruç tutuyoruz işte, işte teravih kılıyoruz falan falan gibi artıyor. Ama öbür paraya geldiği zaman olmaz falan. Tabii o ayrı mesele. İşte orada. Demek bu da ne anlatıyor bize? Bazı günler var, bazı mevsimler var, bazı aylar var ki orada ibadetlerin de mükafatı kat kat veriliyor. Ya. Sair zamanlarda mesela ben ben ca'e bil haseneti fellehu aşre emsaliha diyor. Bazı yerler zamanlarda bir güzel bir şey yaparsa hasene diyor. Para demedi burada. Men ca'e bil haseneti. Güzel bir şey. Aş on. Emsal misal on tane verecek. Sayılamada yedi yüze kadar çıkarıyor efendim. Değil mi? Hadisler var. İşte o Ramazan bize şayet böyle bir mübarek günü. E bu ay ben çok alimlerden orada rastlıyor görüyor ki bu ay var ya, Rabiul Evvel ayı var ya, Ramazan'dan da bu da daha üstün diyor ya. Çünkü o yaratılan bütün şey Hazreti Muhammed'in hatırı yaratılmadı mı? E Hazreti Muhammed de bu ayda geldi mi? Tamam hadi. Ne yaptık? Neyi bırakabildik? Neyi terk edebildik? Ne eksiğimizi tamamlayabildik? Hangi küsürden barıştık? Hangi insanı affettik? Bana kötülük var, affedeceksin. Tabii ya. Af nasıl olacak? Al sana, al gülüm. Al gülüm, al gülüm. Öyle olur mu ya?
Tamam mı millet? İşte bu ay. Ha, inşallah bu ay çok mübarek bir ay. Fakat dünyada da çok olaylar oluyor bu ay. Allah sonumuzu hayretsin. İnşallah Rabbim Teala bu ay hürmetine, bu ayda gelen Hazreti Muhammed hürmetine İslam uyanır, Müslümanlar uyanır, birlik, beraberlik içerisinde İslam'ın biz yapmayacağız. İslam'ın hakim olması sebep oluyor Allah. Kulli şey bir sebebi. Dünyanın düzelmesi sebebi insanlar. Hayvanlar mı? Kedi için mi dünya düzeltici bozacak Allah yok insan. Ya düzeltir ya bozar diyor. Biz düzelirsek Allah rahmetiyle muamelede dünya düzelir inşallah. İslam hakim olur. Dünya şöyle böyle ben, ben, ben ne yapıyorum? Ben arefe nefsi. Ne yaptınız ey kulum? Size ne güzel günler geceler verdim. Ne yaptınız o günlerde? Hadi bakalım karın ne? Mesai yaptın mı? Affedebildin mi? Barışabildin mi? İyilik yapabildin mi? Hoş görebildin mi? Yok. Hadi bakalım. Ya barış. Ne kaybederiz? Kötülük yapana iyilik yap. Onun mükafatı bir kat artar. İyiliğe iyilik herkes yapar. Kötülük yapana iyilik yapmak ya. <laughs> Asıl mertlik olsa. İyiliğe iyilik her adamın karı, kötülüğe iyilik mert adamın karı atalar. Kar demek işi. Mert adam kötülüğe iyilik yapar. Vermeyene verir. Kötülük yapana iyilik yapar. Ya peki buyurun bakalım.
Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan şöyle dediği rivayet edilmiştir.
Şimdi Peygamber Efendimizin halini, huyunu, yaşantısını. İşte peki o yaptığı şeyler Peygamberimiz yapıyor ama Peygamberin vasfı mıdır o? Bize. O hani buldu verdi filan bizim için ya. O kadar mı? O bizim gibi yaşıyor. Bizim gibi hareket ediyor. Bizim yapabileceklerimizi bize gösteriyor. Yoksa peygamber bir saniye Allah'tan ayrı kalmamıştır. Bir saniye. Çıt diyecek kadar. Tabii ya. Yani peygamberlik sıfatını, vasfını bizim anlamamız, kavramamız mümkün değil. Ancak ene beşerun mislukum. Ben de sizin gibi beşerim, kulum. Bak size gösteriyorum. Ey ümmetim şöyle yapın, böyle yapın. Bakman, görmen, yemen, içmen, yaşaman sana gösteriyor eğitimci. Usvetul hasene. Öyle alacağız, tamam mı? Ya ben peygamber miyim? Ulan peygamber gibi yaşasa olamayız ki biz. Hiç kimse olamaz. Ha, peki.
Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bir şeyler istedi.
He.
O da ona iki dağ arasını dolduran bir koyun sürüsü verdi.
Peygamberimiz vermiş. Yani iki de alırsanız be, hani bazı dereler var ya o tarafta bu tarafta, o derelerde otlatır ya. Orada et, ot diye bir sürü var, senin olsun dedi. Ya var mıydı ki peygamber? Ya oluyor işte bazen, <laughs> tamam veriyor. Yani olsa da kalmıyor yani. <laughs> Hemen bir gelip gidiyor. Ha, peki. Nerede?
Adam kabilesine dönünce şöyle dedi.
Ha.
Hemen Müslüman olun.
Ha.
Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fakirlik ve ihtiyaç korkusu duymadan çok büyük ikram ve ihsanlarda bulunuyor.
Yani kendisi verdi. Ya sonra benim durum ne olur ya? Ya çoluk çocuk var, onlarla yapacağım. Olur böyle şey ya bilen. Ne? Adam diyor ki ben niye vereceğim arkadaş? Ben çalışayım, o da çalışsın, kazansın diyor adam zengin. Bu kim? Müslüman ya. Adına bakıyorsun işte şu bu filan değil mi? Şimdi biz onu bunu eleştiri yapmıyoruz Müslümanlar. Peygamber bizim gibi yaşıyor ve bizim yapacağımız şeyler bize gösteriyor. Cenab-ı Allah diyor, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Ey kullar, ya bu kadar da olur mu ya falan deme. Senin yapamayacağın şey sana emretmemiyor Allah. Eğer bu çoktur falan deyip de şey yapacak olursak Allah'ın emri beğenmemiş oluruz Müslümanlar. Evet, geçiyoruz buyurun.
Yukarıda gösterilen rivayetlerde Enes İbni Malik şu bilgileri de vermiştir.
He. Bakalım.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden ne istenirse Müslümanlığa teşvik etmek için onu mutlaka verirdi.
Bak diyor ki, bana teşekkür et demiyor ya. Onu hem onu veriyor, o kafiri, o puta tapan müşrik var ya, onu da İslam'a dönmesi için veriyor. Yemiyor, veriyor, yediriyor. Tek İslam'a dönsün. Biz kime veririz? Bana verirse geri dönecek mi? Yok, götür lan sen de. Götür de çalış kazan deriz. E diyenler çok ama inşallah siz öyle demiyorsunuz ama buraya dikkat edin. Peygamberin kimseye ihtiyacı var mı? Yerler, gökler, bütün kainatlar, levh, kalem, ne varsa peygamberin hatırı için yaratılmış. Cenab-ı Hak diyor, ya Muhammed iste, ne istiyorsun? O dağlar diyordu. Ya Muhammed bize altın olur geliriz arkadan sonra. Yürür gelir diyor. Yürür mü? Yürümüyor mu lan? Dağlar, taşlar, ağaçlar yürüyerek gelmedi mi yanına? Ya bu Hazreti Muhammed. Acaba ne kadar tanıyabildik onu? Ne kadar sevebildik Hazreti Muhammed'i? Seviyor musun? Evet. Ben temesseke sünneti. Hadi sünnetime sarıl diyor. Ya eğer bir insan Hazreti Muhammed'i seviyorum der, onunla öbür tarafta olmak istiyorsa ben temesseke sünnet, sünnetime sarıl, fedhuli, girersin cenneti. He? Peygamberimizi falan yaylada falan parkta bahçede falan spor sahasında değil ya. Cennette buluşacaksın kardeşim. Değil mi? Ya inşallah. Ha.
Kimi insanlar da sırf dünyalık elde etmek için Müslüman olurdu.
Ha, adam hevesi o, bilmiyor. Bak gel dedi, ulan gel dedi Müslüman oldu dedi lan. Peygamber öyle mal veriyor ki dedi. Değil mi? Ama öyle, onu öyle giriyor ama ondan sonra o iman, bak dilde söyledi. Bizim imanımız nedir efendim? Sakın imanlarınız uzakta kalmasın. Onu kalbe oturtun ki o son anında şeytan onu alır götürür. O imanı menfaat için kullanmayın. Her ne hal olursa olsun La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ha, o kalbe oturduğu zaman o zaman elinden dilinden bütün azaların güzel hareket eder diyor. Peygamberimiz bunu bize anlatıyor Müslüman kadar, tamam mı? Ha, onlar da ne yapmıştı? Daha ilk imana görüyor. Fakirler, yoksullar. Ulan, ulan gel Müslüman zengin olun be. Olsun. Herkes illaki bir şey için. İllaki bir şey için. Adam bilmiyor ki. Allah'ı tanımıyor, peygamber tanımıyor. İman nedir? İslam'da niye? Cahiliyet devri. Acaba o cahiliyet devri şimdi var mı? Daha beteri var. O zaman kitap yok, peygamber yok, okul yok, anlatan yok, hacı yok, hoca yok. Ne? Hep bu putperest, puta tapıyor bile. E, ne öğrenecek adam? Putperest değil. Şimdi her taraf kitap dolu. Şuna bak. Hangi eve girsin koca baştan başa kitap dolu. Ama işte kitaba benzer bir hayat yok. Bir taraftan çıkır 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 filmler, diziler, öyle değil mi? Kusura bakmayın da mesela bu. Öyleyse müminler kendimizi aldatmayalım. Biz madem ki dünyaya gelmişiz, her birimiz kendi hesabımızı vereceğiz. Akıllı olalım. O günde muhakkak gelecektir. Peki geçti.
Fakat çok geçmeden Müslüman Müslümanlık onların gözünde dünyadan ve dünya üzerindeki her şeyden daha değerli hale gelirdi.
Şimdi değil mi? Elimize bir şey verse, yiyecek bir şey verdi. <clears throat> Biz onunla uğraşırken arkasından başka bir yiyecek bir şey geldi. Ona bak, aa ondan daha güzel ya. O daha güzel. Bırak. Demek ki iman, halavetül imandır. İmanın tadını almadıkça dünyadan kopmak mümkün değildir. Ne zaman alacağız? Yutacağız. Çiğne çiğne dök. Tadını alabilir miyiz? Alamayız. O bizim vücudumuza bir gıda verir mi? Vermez. Demek ki elhamdülillah ben de Müslümanım. Geç, öyle değil. Halavetil iman. İmanın tadını alan artık o mal, mülk, sürü mürü gözünde değil adam. Ama oradan girdi. Değil mi Müslüman kardeş? Tabii. Bunun misalleri çok. Biz de bakarken de hayatımıza görebiliriz. Yaptığımız ibadetin, namazın, niyazın, imanın, ihlasın, Kur'an'ın tadını alabildiğimiz zaman artık dünya bizim sözümüze bir ihtiyaçtır. Esas, temel değildir dünya.
Dünya bir tarla. Dünya mesad. Biraz yanaşalım mı lan? Nasıl oldu lan? <laughs> Yanaş yanaş yanaş. Boş yere dolduralım inşallah. Hadi kardeşlerimiz. Ha, rahat oturun. Dizlerinizi yormayın. Bağdaş kurun. Ha, ha, rahat oturun ki. Ha, oturalım. Oturalım kardeşim. Hiçbir sıkıntı yok. Rahat rahat. Gelen kardeşlerimiz de dışarıda kalmasınlar. Diz çökmek mecburiyetimiz var. Yani duyuruyorum. Rahat oturabiliyoruz. İslam bize o müsaadeyi vermiş mi kardeşler? İbadet yaparken bile ayakta yaparsın, oturarak yaparsın, yatarak da yapabiliyorsun halimize göre. Tamam ha. Onun için oturalım. Gel arkadaşlarımıza ihtiyaç. Evet, bakıyoruz şimdi.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeni Müslüman olan birçok kimseye yüzer deve ihsanda bulunmuştur.
Ha. Çünkü onları ancak öyle alıyorsun. Onlar, insan fıtratında bu vardır. İnsanın fıtratında bu, yaratılış fıtrat, yaratılışında bu vardır. Herkesin bir şeye karşı bir şeyi vardır, meyli vardır. Ben onun Türkçesini bilemem de e, kitabında meyil, içinde bir isteği vardır. Onu gördüğü zaman orada gider. Değil mi? Öyle değil mi? Ya nedir o meyil? Alışkanlık. Birisi kahveye alışmıştır. Nerede kahve oldu mu dolar içer. Ne? Ve alışmış oraya. Ya kahve içmeyi diyorum da yani ben evde odalar söylemiyorum. Kimisi çay tiryakisi, kimisi sigara tiryakisi, kimisi başka tiryaki, kimisi film tiryakisi, kimisi maç tiryakisi, değil mi? Her şeyde feda ediyor adam. Gece yarısında bekliyor orada şey alacak, filet alacak, içeri girecek. Misal kötülemek için söylemiyorum. İyi kötü zaten Allah biliyor onu. Demek ki insanların, her insanın bir şeye meyli vardır. E ne yapacak? O meylini doğru yola yönlendirir. Altında bir arabam var. İster bu sokaktan girersin, ister öbür sokaktan girersin. Ama orada tabela asım. Burada biraz bozuk yerler var, dikkatli ol diyor. Orada diyor, bu sol asfalttır. Haza sırat-ı müstakim. Yok, ben burada iki tut. Pat, küt, vur. E tamam, sen yaptın kardeş. Cenab-ı Allah uyarmadan bize ceza vermiyor. Uyarıyor. Ne yaptı? Bir polis koydu. Bu tarafa. Bir tabela koydu. Bu tarafa. E bize göster. Ya beni Adem, elle ta'budu şeytan. E Adem oğlu, neden şeytana uydun? Kim diyor? Allah diyecek. İnnehu leküm aduvun mubin. O apaçık. Hiç kimse diyemez şeytan benim dostum. Şeytan iyi bir, iyi bir mahluk ya. Diyebilir miyiz? Değil mi? Peki belli. Ne yapalım ya? Fettebi'uni. Allah diyor. Bana uyun. Nasıl? Kur'an, sünnet, icma, kıyas önünde kitap var.
Haza sıratun mustakim. Dost doğru yoludur işte. Müminler bunu bilmeyerek yapmıyoruz biz. Nefis, şeytan, şu bu çekip götürüyor. Ya Rabbi muhafaza eyle ya Rabbi. Ya bir kardeşler. Aman dikkatli olalım. Kendi kendimize savaş halindeyiz. İçeride bir nefis, şeytan onu üflüyor. Bir tarafta bir ruh, bir hayır bir şey var. Bir rahmani bir hissimiz var. Onu da Cenab-ı Allah ayetlerle, hadislerle, peygamberlerle, meleklerle takviye ediyor. Hadi. Hani ben bunu bilmiyorum efendim. Bu günahımı sevaptı. Hatta her şeyi biliyoruz Müslümanlar. Mesela peygamber bizzatihi geliyor, bize bunu gösteriyor. Bak ümmetim, Allah bunu böyle söyledi, ben de size göster. Şunu şöyle yapın, bunu da böyle yapın. Tamam. Yok. Rabbim yardımcımız olsun inşallah. Peki. Hı.
Mesela Safvan İbni Ümeyye'ye önce yüz deve vermiş, sonra bir yüz deve daha, ardından bir yüz deve daha vermiştir.
Ya mesela. Ha. üç yüz tane deve veriyor. İman etmeden önce. Vere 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 onu. Şimdi herkesin bir neydi o? Ne bir şey alışkanlığı vardı değil mi? Öyle mi derler Türkçe'de? Ha?
Zaafı, zaafı var.
Ha? Ha zaafı. Onların zaafı o zaman ne var? Yani şimdi nasıl bir araba verse o zaman deve. Başka bir şey yok. Yemesi, içmesi, sütü, yükü, mükü hepsi deve işte. Yüz tane deve. Ya bu o zaman öyleydi, çoktu. Her taraf deve dolu. Tamam mı? Ha. O da o sene bir yüz deve. Baktı imana daha ısınmadı. O zaman bir tane yüz tane daha. Bir tane daha dedim ben, iman kalbi oturdu işte. E ne oldu? Bir kişi senin vasıtanla Allah'ın yoluna dönerse bir kainatı kurtarmış gibi olursun diyor. Sen öyle basit misin muhtemelen kardeşim? Allah öyle diyor. Benim yanımda yarattığım en mükerrem mahluk ve lekad kerremne beni Adem. Adam oğlu. Şaşar yapıyor. O işin kurtulması var ya bir kişi. Benim yanımda bütün kainatlar daha kıymetlidir insan. Ama biz ne yaptık? Sümme redetnahu esfele safilin. Gitti kendi kendine namazı bıraktı, sonra bıraktı, abdesti bıraktı, Kur'an'ı bıraktı. Hadi oyunlar, eğlenceli, hoplama, zıplama, içkiler, mişkiler Allah muhafaza eylesin. Kim yapıyor bunu? E biz yapıyoruz canım. <laughs> Allah Allah. Sen ben var mı? Biz, biz. Ben yok. Biz. O bizi biz kabul etmediğimiz müddetçe imanımız kalbe oturmamıştır. Çünkü de innemel mu'minune ihvetun. Ey iman siz kardeşsiniz diyor. Sakın biz bizi bırakmayın. Ya baba evlat birleşemiyor. Karı koca birleşemiyor. Ya ben onun gönlü onun gönlü ayrı yerde. Kötü demiyorum ben. Kafa başka yerde. Fikirler değişik. Allah Allah. Kardeş değişik. Ortak değişik. Bu ne olacak şimdi? Birlik olur mu? Niye? Çünkü dünya da Allah. Dünyanın yolu çok. <laughs> Ama Allah'ın yolu belli. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Hadi kardeşim. Zor bir şey mi? Sen Allah'ın kulu ol. Bütün dünya emrinde ya. Çalışmıyor mu? Çalışacağız canım, o ayrı mesele.